Merhaba çocuklar, Fen Bilimleri dersinde birinci ünitemiz olan Gezegenimizi Tanıyalım ünitesini bitirdik. Biz bu ünitede neler öğrendik? Dünyanın şeklini öğrendik. Bir de dünyanın yapısını yani katmanlarını öğrendik. Şimdi de ünite sonu değerlendirme çalışmalarını çözeceğiz. Boşluk doldurmamız var. Başlayalım. Dünyanın yüzeyi nokta nokta ve nokta noktalar ile kaplıdır diyor. Bakın dünyanın yüzeyinde neler vardı? Sular vardı, bir de karalar vardı. Değil mi? Karalar ve sular ile kaplıdır. Dünyanın etrafını saran katmana, dünyanın etrafını saran katman neydi çocuklar? Biz onu içimize çekiyorduk. Hangi katmandı bu? Evet, hava katmanıydı. Yazalım hemen. Hava katmanı adı verilir. Hava katmanına ne deniyordu aynı zamanda? Bir adı daha vardı. Atmosferdir. Kara katmanı nokta nokta, ovalar, çöller ve deniz diplerinden oluşur. Nelerden oluşuyor çocuklar? Bakın, kaya, taş ve toprağın olduğu her yer kara katmana dahildir demiştik. Ne varmış burada? Ne kaldı geriye? Dağlar kaldı, değil mi? Buraya uyan dağlar kaldı. Dünya yüzeyinde nokta nokta karalardan daha fazla yer kaplar. Dünyanın üçte ikisi neydi? Şuraya baktığınız zaman bile bakın karalar burası, geri kalan da sular. Hangisi daha çok? Evet, sular daha çoktur. Dünya yüzeyinde su katmanı, sular karalardan daha fazla yer kaplar. Doğru yanlışa geliyoruz. Doğruysa D, yanlışsa Y koyacağız. Hava katmanı dünyanın etrafını sarar. Doğru. Okyanuslar, denizler, göller, buzullar, yeraltı suları ve akarsular su katmanını oluşturur. Doğru. Hava sadece hava katmanında mı bulunur? Hayır, ne demiştim? Hem hava hem suyla hem de karayla temas halindeydi. İkisinde de vardır. Uzaydan bakıldığında dünya kahverengi bir küreye benzer. Öyle miydi? Hayır, sular daha fazlaydı. Bu yüzden mavi görünürdü. Hava görülmez ama havanın etkisi hissedilir. Görebiliyor muyuz havayı? Göremiyoruz ama rüzgarı hissediyoruz. Evet, doğrudur. Dünyayı boyamamızı istemiş. Dünyanın yüzeyinde ne vardı? Sular ve karalar vardı. Ben suları boyadım. Şimdi de karaları boyuyoruz. Karaları siz çocuklar kahverengiyle boyayın. Benim kahverengim olmadığı için siyahla boyadım. Kuru boya kullanırsanız daha güzel olur. Kahverengiye boyadığınız alanlar mı, maviye boyadığınız alanlar mı daha fazladır? Mavi suyu temsil ediyordu. Kahverengi ben siyaha boyadım. Kahverengi de karaları temsil ediyordu. Hangisi daha fazla çocuklar? Maviye boyadığımız alanlar daha fazla yazıyoruz.
Dünya yüzeyinde karalar mı sular mı daha fazla yer kaplar? Sular daha fazla yer kaplar diyoruz. Görsele bakalım. Bir yerde hata yapılmış okla eşleştirirken acaba nerede yapılmış? Bakalım kara katmanı diyor. Kumsalı göstermiş. Kumsal kara katmana dahil midir? Evet. Bakalım suyu göstermiş. Hava katmanı demiş. Aa, havayı göstermiş. Su katmanı demiş. Bulduk mu hatayı? Evet, bulduk. Hava katmanı ve su katmanı ne yapmalı çocuklar? Yer değişmeli. Buraya yazalım. Hava katmanı ve su katmanı yer değişmeli. Geçtik arka sayfaya. Ben keçeliyle boyadığım için arkaya geçmiş. Siz kesinlikle kuru boya kullanın. Top dünyanın şekline benzer mi? Evet, benzer. Armut benzer mi? Hayır, işaretlemiyorum. Araba benzemez. Kalemlik benzemez. Karpuz evet benzer. Ve top da yine benzer. Burada da eşleştirme var. Dünyanın en iç kısmındaki katman nedir? En içte kalan, evet, iç çekirdektir. O zaman buraya B yazıyoruz. Dünyanın etrafını saran katmandır. Biz onu içimize çekiyorduk. Hangisidir? Hava katmanıdır. D yazıyoruz ikincisine de. Üzerinde canlıların yaşadığı katmandır. Bizim yaşadığımız katman hangisi çocuklar? Bitki, hayvan ve insanların yaşadığı katman tabii ki de kara katmanıdır. Bakalım yer kabuğunun hemen altındaki katmandır. Yani kara katmanın diğer adı yer kabuğuydu. Yer kabuğunun hemen altında ne vardı? Manto vardır. Son sayfaya geçtik. Ne diyor bize? Dünya yüzeyinden merkezine yolculuk yapılabilseydi bu yolculukta sırasıyla hangi katmanlardan geçilirdi? O zaman ben dünyadan geliyorsam dışarıdan iç katmanlara doğru gideceğim değil mi çocuklar? Siz sıralamayı biliyordunuz. İç çekirdek, dış çekirdek diye gidiyordu ama bu içten dışa doğruydu. Benden ne istiyor? Dıştan içe doğru gel diyor. En dışta ne vardı? Hemen şeftaliyi hatırlayalım. Evet, kabuğu vardı. Yani yer kabuğu vardır. Altında ne vardı yer kabuğunu? Kabuğu soyduğum zaman sulu kısmıyla karşılaşmıştım. Tıpkı manto gibi orası da suluydu. Manto, şeftalinin sulu kısmını yedim. Neyle karşılaştım? Çekirdekle, yani dış çekirdekle karşılaştım. Çekirdeği kırdım. Bir iç çekirdek daha çıktı. Ona da iç çekirdek diyordum. Bakalım yer kabuğu, manto, dış çekirdek, iç çekirdek. C seçeneği doğrudur. Resimdeki canlılar hangi katmanda yaşar? Balık su katmanında yaşar. Doğru. Tavşan da kara katmanında, cevabımız A seçeneği. Bilgiler hangi katmana aittir diyor. Bakalım gözümüzle göremeyiz ama etkisini hissederiz. Aa, neydi? Havaydı değil mi çocuklar bu? Bakalım kara ve su ile temas halindedir diyordu. Yine hava katmanının özelliğinden bahsetmiş. Yani atmosfer. Hava katmanının diğer adı atmosferdi. Üzerinde canlıların yaşadığı katman hangisidir? Biz hangi katmanın üzerinde yaşıyorduk? İnsan, hayvan ve Bitkiler hangi katman üzerinde yaşıyordu? Kara katmanı yani yer kabuğunun üzerinde yaşıyorduk değil mi çocuklar?